Esenyurt Belediyesi artık büyük bir aile. Belediyenin dört yıl önce başlattığı tüp bebek seferberliği sonucunda tam yirmi bir çocuk dünyaya geldi. Aileler yıllardır hasretini çektiği çocuklarıyla şimdi çok mutlu. Hatta çocuğuna belediye başkanı Necmi Kadıoğlu'nun ismini verenler bile var.
yirmi bir çocuklu bir e, yeni bir aileyiz.
Bir değil, iki değil, tam yirmi bir çocuk. Esenyurt Belediyesi'nin tüp bebek yardımıyla son dört yılda yirmi bir bebek dünyaya geldi. Ailelerin çocuk hasretini gideren Esenyurt Belediye Başkanı Necmi Kadıoğlu sonuçtan memnun.
İhtiyacı olan, yani kendi imkanı olmayan dar gelirli insanımız böyle bir talepte bulundu. Bize bir başladık, arkasından çoğaldı. yetmiş beş civarında da üzerinde şu anda takip ettiğimiz aile var.
Bugüne kadar bir tane üçüz, dört tane ikiz olmak üzere yirmi bir çocuk dünyaya geldi. Altı tüp bebeğe de Başkan Necmi Kadıoğlu'na teşekkür amacıyla Necmi adı verildi.
Belediyeye bir arkadaşımızın tavsiyesiyle gelmiştik. İşte başvurduk. Sonra ilk yapışta zaten ilk denemede tuttu işte bizim tüp bebek. Şu anda ikiz bebeklerimiz var. Çok mutluyuz.
İsimleri neler?
İsimleri Necmi ile Rasim Sandıkçı.
Necmi olmasında bir etken var mı başkanım?
Tabii ki başkanımızın ismini koymak zorunda kaldık yani. Başkanımızın sayesinde oldu.
Belediyenin hizmetiyle bebeklerine kavuşan ailelerse mutlu.
on iki sene sonra ikizlerimiz oldu. Çok mutluyuz. Allah onları herkese nasip etsin.
İsmi Eyüp Ensar. Bebeğimiz daha üç aylık. on yıldan sonra bize merhaba dedi. Sağ olsun başkanımız sayesinde. Çok mutluyuz.
Esenyurt Belediyesi tüp bebeklerin eğitim masraflarını da karşılayacak.